Başkan, boğulur insan.
Biraz imkanlarımız tabii kısıtlı.
İmkanlar tabii.
Çalışma şeyinden dolayı biraz bizi yavaşlattırır.
Evet.
Yani o şekilde.
Evet, imkanlar kısıtlı.
Ama gene de sağ olsun Sayın Çevre Şehircilik Bakanıma, buradan Fettani Bey'e, Sayın Valimize de buraya tekrar bir şey yardım şeyi çıkaracaklarını söylediler. Buradan onlara da ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Hükmü Başkan da sağ olsun, o da elinden geldiği kadar bizlere yardımcı olacak.
Evet.
Burada zaten düğün salonunun fanyazı, kalebodur, onların hepsini getirttirdik. Yani bu güzün inşallah bitireceğiz.
Malzemesi hazır. Evet, bitireceksiniz.
Düğün salonunun içiyle birlikte sadece çevre düzenleme şeyinde biraz noksanlıklarımız kalır.
He, anladım. Anladım.
Bunlara da devam edeceğiz Allah izin verirse.
Evet ama epey bir malzeme almışsınız. Yani bayağı bir çalışmışsınız buraya.
Yok, malzememiz hemen hemen hazır. Hazır. Sadece bundan sonra bir tevsiye düzenlemesi yapacağız.
Evet.
Bundan sonra parkemizi falan düzeceğiz.
Ya başkan şimdi o şu karşıdan suyun inişi şu siyah noktadan aşağı mı indi hep?
Şu siyah noktanın hemen altından aşağı, evet. Bayağı bir düştü suyumuz.
Oo, çok su, çok su inmiş.
Ağaçlar var ya orada, kavağı buraya su alanımız çıkıyordu zaten.
Evet, gördüm, gördüm. Çünkü ben buraya çok geldiğim için ora biliyorum. Orayı da demiştim, bir daha bir teyit edim dedim.
Aynen, aynen, aynen.
Ben yanlış bilgi vermiş olmayayım diye.
Doğrudur. Aynen öyleydi, evet.
Çok su inmiş, çok su. Çok çok çok. Bu sene çok harap olduk.
Kapalı sistem çalışması vardı sulamayla ilgili.
Evet.
Tabii biraz da israf oldu esnada.
Evet.
Sulama da yapıldığı gibi bayağı bir düştü. Zaten kuraklığın da vermiş olduğu sıkıntıdan dolayı.
Su, sıkıntı. Evet.
Düşünün ki yıllardan beri gözelerin, kaynak suların, çeşmeler bilene kuruduk. Bazı köylerimizde tankeriyle bir su gönderdik.
Kurudu hep kurudular. Hep kurudular.
Ama içme sularımızda Allah'a şükür şu anda bizim hiçbir sıkıntımız yok.
İyi iyi, öteki köylerde. Ben bugün mesela Bayrampaşa'daydım. Orada sıkıntı var. Bütün köylerde sıkıntı var.
Biz göreve geldiğimiz günden itibaren 600 tonluk bir su deposunu yeniledik.
Hı.
Su depomuz bayağı tahrip olmuştu zaten. O yeni bir depo yaptık. Su sondaj motorlarını yeniledik.
Tamam.
Şu anda saniyede bizim su deposuna 18-19 litre su dökülüyor. Yani biz çevre köylere de tankerlerine su gönderdik. Bizim beldemize de şu anda su kesintimiz asla hiç olmadı. Tahlilleri bayağı güzelleşti.
Hep onu soracaktım.
Herhangi bir sıkıntımız yok.
Sularda bir sıkıntı var mı? Kireç oranı nedir?
Hamdolsun. Şu anda bizim suda hiçbir sıkıntımız yok. İçme sularımız tertemiz. Belki de Bayburt civarında en temiz su bizim burası çıkabilir.
En temiz su. Herhangi bir arıtma şu bu yan çalışmasız.
Arıtmamızsız şu anda arıtmamız yok ama sularımızda bir sıkıntımız yok. İleriye dönük inşallah imkanlarımız olursa arıtma şeyini koyacağız. Bizim sadece tek bir Sorunumuz var. Gökçedere'nin altyapısı asbest borularından, içme sularının asbest boru olduğundan dolayı o hattın komple değişmesi lazım.
Ha. Onu değişmek gerekecek.
İnşallah bu tesislerimizi bitirirsek seneye içme sularının hattını, o asbest borularının değişmesini hazırladık proje şeylerini.
Oo başkan.
İnşallah seneye o işe başlayacağız.
İnşallah Allah güç kuvvet vere ve büyük de bir hayır işlemiş olursun.
Amin. Su o konunun üzerinde ben duruyorum. Şu anda projesi de hazır.
Büyük de. Evet, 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 evet.
İnşallah biraz imkanlarımız dediğim gibi iyi olursa suyun ana hatlarının değişmesine devam edeceğiz biz.
İnşallah, inşallah. Rabbim halisane çalışanlara da yardım ediyor başkan.
Amin.
Hiç sıkıntımız olmaz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Yok, Allah'a şükür.
Çünkü asbest boru olayı sağlığa dayanıyor ki en önemli konu.
Onun zaten şeyi sağlığa, kanseroloji madde taşıdığından dolayı o bizim beldemizin şu anda en büyük sorunu ondan arıtma.
Ya kanserojen madde içeriyor o. Arıtma.
Atık su arıtması. Şu anda onun da yerini tahsisini aldık.
Yani suyun arıtılması. Ha, kanalizasyonun arıtılması.
Kanalizasyon arıtması bizim dere yatağına dökülüyor.
Heh.
Şu anda onun da hazırlığını yapıyoruz. İnşallah Rabbim devletimize güç kuvvet versin.
Çok büyük iş yapmış olursun. Bunların ikisini yaparsan var ya.
Hedefimizdeki şeyler bunlar.
İnşallah, inşallah.
Zaten Gökçedere'nin
Ana sıkıntılar da bunlar.
milli eğitim olarak ilköğretim okulu bitti sağ olsun yardımcı olanlardan.
He. He.
Şu anda da ortaokulun 12 sınıflık sömer atılıyor, atıldı.
He.
Yani okul sıkıntımız da bitir bu arada.
Güzel.
İki tane okulumuz, bir tanesi bitti, biri de sömer atıldı. Seneye de inşallah şeye kavuşacak yani.
İnşallah başkan. Güzel çalışmalar. Yani abu dediğin gibi kanalizasyonla suyu yaparsan senden yiğidi yok.
Şu anda bizim hedefimizdeki o inşallah.
Gerçekten.
Bu sosyal tesislerimizi bitirirsek
İnşallah. Peki neye çıkar, hiçbir fiyat tespiti yaptınız mı, araştırmasını?
valla araştırmasını yaptık. Biraz maliyeti biraz fazla ama inşallah biz bunun %50 hibeli alacağız yapılan yerlerin %50 ile devam edeceğiz.
Okkalı öyle. Rabbim İnşallah. İnşallah, inşallah. Çünkü çok büyük bir iş o iş.
Geçmişteki bizim belediyeye biz aldığımız zaman bunların tabi arkasına sığınmak şeyinde değil de biz 7 bin lira bir borcundan aldık belediyeyi. İlk göreve geldiğim günü icra ve hacizle aldık biz belediyeyi. Bütün belediyenin araçlarına 7 trilyon yani eski paraya göre, evet 7 milyon.
7 bin mi? Ha, 7 milyon de şuna. 7 milyon diye ha.
Biz geldiğimizde zaten belediyeye 3 ay geldik. 2011'den 2019'a için maliyeye SSK prim borçları yatmamış.
Hı.
7 bin lirada borcundan biz aldık. İcralık ve hacizlik şeyle belediyeye aldık.
Hı.
Ama Allah'a şükürler olsun.
Belirli tasarruflarından şu anda aşağı yukarı 3000 lira da bir borcumuzu ödedik. Kalan borç olarak şu anda bir 4000 lira bir borcumuz kaldı.
Milyon sevgili izleyenlerim, milyon, 3 milyonunu şey yapmış, 4 milyon duruyor he.
Evet, aynen öyle. Şu anda 4000 lira civarında bir borcumuz var.
İnşallah atlatırsınız onu da.
Kesintilerimiz olur. İnşallah bunları da şey yaptıktan sonra seneye
Şimdi başka sen belediyecilikten gelmesin. Doğru mu diyorum?
belediyecilikten doğrudur. Ben 29 sene belde içerisinde
Basamakları birer birer çıktın sen yani.
vatandaşa şoför olarak görev yaptım. Gökçedere'nin de değerli halkı bize öyle bir görev verdiler.
Evet.
İnşallah bize güvenen insanların yüzünü yere getirmeden görevimizi tamamen biz de onlara layık olacak bir şekilde devrederiz.
İnşallah, inşallah. Yani belediyeciliğe yabancı. Evet. Evet. Sevgili izleyenlerim, belediyeciliğe yabancı olmayan bir başkanımız bu.
Aynen öyle oldu, evet.
29 yıl işten geldi. Yani bu işin artık temelini de demiş, duvarını da biliyor yani.
Biraz öyle oldu, evet.
Onun için böyle bak önemli.
Aynen öyle oldu.
Şimdi bu işi bilmeyen bir kişinin öyle kolay kolay kanalizasyon altyapıya zor girer.
Şu anda aşağıda gördüğünüz gibi bizim halı sahamız vardı.
He.
Bizden önceki başkanımız sağ olsun yapmış. Ama kanalizasyon hattı yoktu.
He.
Şu anda biz orada da boruları görürsen zaten oranın ve düğün salonunun kanalizasyon altyapısını zaten biz getirmiştik. Şu anda onu da bağlantılarını devam edeceğiz.
Hı.
Yolunu zaten asfaltladık. Yıllardan beri sıkıyoruz.
Güzel oldu.
Bilmiyorum nasıl güzel olmuş mu?
Güzel olmuş. Çizgileri çektin mi başkan?
Çizgiler karayollarına görüştüm inşallah.
He, onu çekti çünkü gece yol görünmüyor.
Çizmeye gelende
Kenar ışıklandırmaları yok.
çizgilerini gelende bu tarafa çizime geldikleri zaman buranın çizimini yapacaklar.
He. Kenar ışıklandırmaları şeyler yoktur, yansıtıcılar.
Kır düğün alanımızda hemen şu karşı olacak, üst tarafı olacak.
Şurası.
İstersen oraya da zamanın varsa her iki taraftan çıkar.
Evet. Oraya da bir sıkalım başkan. Gel.